Karıcığım, bu kadının atlamasına ne kadar kaldı?
Ha, ha yüce tanrım baksana. Sadece otuz dakika kalmış.
Bu deli kadın aşkından kendini öldürmeye hazır resmen. Böyle sevgi olur mu hiç karıcığım he?
Sessizce servis edin. Saçmalamayın.
Şey efendim, beyefendi televizyon izliyordu.
Kapat televizyonu. Mişta, kızım sana ne oldu? Mişta!
Önemli değil Mansi. Bu olay yüzünden biraz rahatsız oldu. Dinle, Mişte'yi odasına götür. Sakinleştirip yemeğini yedir. Senin sözünü dinler.
Canım. Ah bebeğim. Arkadaşın neden bu kadar üzgün? Baksana yemek de yemedi. Üstelik çok lezzetliydi biliyor musun? Aa, ne? Ne dedin? Aa! Demek babası onu bırakıp gidecek diye korkuyor.
Hayır, hayır, kimse babamı elimden alamaz.
Ama canım, o teyzenin odasında babanın fotoğrafı vardı. Biz bile bunu duyduk sonuçta.
Hayır. Ben babamı büyük zorluklarla buldum. Şimdi kimse onu elimden alamaz.
Ne? Ne dedin? Büyük zorluklarla bulmak ne demek yani?
E- evet teyze. Annemle ben yedi yıl babam olmadan yalnız yaşadık. Sonra babam geldi ve beni çok çok sevmeye başladı. Beni çok seviyor o. Ve babam annemi de çok sevmeye başladı. Babam bana bir söz verdi. Beni asla bırakıp gitmeyecek.
O zaman sen babanı daha önce hiç görmemiştin.
Hayır. Babamla yakın zamanda tanıştım ben. Ben büyürken annemle babam birlikte değillermiş. O yüzden hiç fotoğrafları yok.
Aa, demek öyle. Peki baban neden e, annenin yanında değilmiş canım? Yani şu anda sizin yanınızda yaşıyor.
O aslında birkaç gün, yo yo birkaç ay önce babam...
Arti, ben Mişta'nın yemeğini yediririm. Ama neden sustunuz bir anda? Ne oldu size?
Aa, biz... Aa, efendim, biz Mişta'yla havadan sudan konuşuyorduk sadece. Aa, efendim, siz gidip dinlenin lütfen. Ben Mişta'nın yemeğini hemen yediririm, merak etmeyin.
Ne diyorsam onu yap. Git buradan.
Peki efendim. Mişta'nın babasını daha önce hiç görmediği belli oldu. Bu sorunu çözmek için Mişta'nın yardım etmesi gerek. Ama nasıl? Ne yapabilirim?
Ne yapalım efendim, bu kadın da delirmiş işte. Muhabirler de polis de olay çıkarıyorlar. Bence siz onun dediklerini unutun gitsin.
Ne oldu? Daha önce ona acıyordun sen.
Ne yapayım efendim?
Çok yumuşak kalpliyimdir ben. Önce ona acıdım. Sonra da düşünüp bu kadının bir numara yaptığını anladım ama siz doğru yaptınız. Siz ne onu dinlediniz ne de korktunuz. Resmen bir kaya gibi sağlam durdunuz. Efendim, o kadın numara yapıyor. Ayrıca ölse de sizin için ne fark eder ki? Eğer ben sizin yerinizde olsaydım...
Sen kendi yerinde kal ve sessizce işini yap, tamam mı?
Lakşya'ya ne oldu? Neden bir tepki vermiyor?
Sakin ol Sanskar. Daha yirmi beş dakikamız var. Lakşya'nın bir şey yapacağından eminim.
Ragini kızım, neden inat ediyorsun sen? Bizi dinlesene.
Lakşya.